Merhaba. Hiç düşündünüz mü, flört ederken neden hep benzer şeyler yaşıyoruz? Neden başlangıçta heyecanla başlayan bir şey, zamanla sıkıcı veya kırıcı bir hal alıyor? Ve neden çoğumuz aynı hatayı tekrar tekrar yapıyoruz? Bugün, bu tekrarın arkasındaki görünmeyen gerçeği konuşacağız. Çünkü bu sadece flörtle ilgili değil. Bu, ben kimim ve ne arıyorum, sorusuyla da ilgili. Flört, gerçekten tanımak mı, tanıtmak mı? Flört, çoğu insan için, kendini tanıtma çabasıyla başlar. Nasıl görünmeliyim? Ne desem daha etkileyici olur? Onun hoşuna gitmek için nasıl davranmalıyım? İşte burada ilk büyük hata başlıyor. Biz, olduğumuz kişi yerine, olmak istediğimiz kişi rolüne giriyoruz. Bu bir nevi pazarlama. Ama neyi pazarlıyoruz? Kendimizi mi? Yoksa bir illüzyonu mu? Flört süreci, aslında iki kişinin birbirini tanıması için bir alan. Ama bu alanı, sahneye çevirdiğimizde, ilişki bir oyun haline alıyor. Ve oyunlar, uzun süre sürdürülemez. Flört ederken yapılan en yaygın hata, karşımızdaki kişiyi beğenip beğenmediğimizi sorgulamadan, acaba beni beğenir mi, telaşına düşmek. Yani mesele karşımızdakini tanımaktan çıkıyor, kendimizi sevdirmek için çaba harcamaya dönüşüyor. Burada gizli bir mesaj var: ben olduğumda yeterli değilim. Daha çok hoşuna gitmeliyim. Bu düşünce, öz değerinizi flört ettiğiniz kişinin tepkilerine bağlar. Gülüyor mu? Seviniyorsunuz. Mesaj atmıyor mu? Moralinizi yerle bir ediyorsunuz. Kendi iç değer sisteminiz yerine, dışarıdan gelen küçük işaretlere göre mod değiştiriyorsunuz. Bu, sadece ilişkileri değil, sizi de tüketir. İlişkilerdeki bir başka yaygın hata da şu, benzerlik yaratma çabası. Karşı taraf ne seviyorsa, onu da seviyormuş gibi yapmak. Aslında futbol sevmiyorsunuz ama onunla ortak bir şey paylaşmak için konuşuyormuşsunuz gibi yapmak. Ve zamanla bu sahte uyum, gerçeğin önüne geçiyor. Ama unutmayın, biri sizi gerçekten sevsin istiyorsanız, sizi olduğunuz gibi tanımalı. Yoksa, sevdiği kişi siz değil, o oluşturduğunuz maskedir. Flörtte insanlar genellikle karşındakini, olmasını istediği kişi haline getirir. Onu tanımadan, kafasında bir profil oluşturur. Ve sonra, her davranışı o profilin içinde anlamlandırır. Bu da büyük hayal kırıklıklarına yol açar. Çünkü siz onun kim olduğunu değil, hayalinizdeki hali sevmişsinizdir. Gerçekler ortaya çıktığında, değişti sanırsınız ama aslında o hep oydu. İnsanlar çok erken bağlanıyor. Daha bir hafta geçmeden, umutlar kuruluyor, hayaller çiziliyor. Flörtün tanıma süreci olduğunu unutuyoruz. Flörtün amacı sevmek değil, uygunluğu görmektir. Ama çoğumuz, önce seviyor sonra, uyar mıydı, diye sorguluyoruz. Bu terslik, kalp kırıklıklarının kaynağı.
Flörtte yapılan en büyük hata, biz olmak için benden vazgeçmek. Ama gerçek bir ilişki, iki benin birbirine yer açmasıyla oluşur. Kendi ihtiyaçlarını, sınırlarını, isteklerini bilmiyorsan, karşındakine bunları nasıl gösterebilirsin? İlişki bir danssa, önce kendi ritmini bulman gerekir. Yoksa sürekli onun adımlarına ayak uydurmaya çalışır, sonunda da yorulursun. Peki ne yapmalıyız? İlk olarak, kendinizi tanıyın. Bir ilişkide ne aradığınızı, sizi neyin mutlu ettiğini bilmeden, doğru kişiyi bulamazsınız. İkinci olarak, onay alma değil, bağ kurma niyetiyle flört edin. İlgi görmek için değil, gerçek bir şey inşa etmek için. Üçüncü olarak, hızlı bağlanmaktan kaçının. Her güzel mesaj, her ortak zevk, sonsuz aşk anlamına gelmez. Sabırlı olun. Zamana yayılmış tanıma süreci, kalıcı ilişkilerin temelidir. Belki de en önemlisi şu, bir ilişkide mutlu olmak istiyorsan, önce yalnızken huzurlu olmalısın. Çünkü yalnızlığı sevmeyen, ilişkide de bağımlı olur. Bağımlılık, aşk değildir. Aşk, iki tamam kişinin, eksik hissetmeden birbirine alan tanımasıdır. Flört, bir sınav değil. Bir yarışma hiç değil. O bir süreç. Ama bu süreçte %90'ımız, kendimizi değil, sevilebilir bir versiyonumuzu gösteriyoruz. Ve sonra neden anlaşılmadığımızı, neden yorulduğumuzu, neden hep aynı şeyleri yaşadığımızı sorguluyoruz. Artık bu döngüyü kırmanın zamanı gelmedi mi?